Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda İkinci Dünya Savaşı'nın en ölümcül toplama kampının duvarları ardındaki sayılara, kaç kişinin öldürüldüğünden toplama kampına kaç çocuğun gönderildiğine ve kaçmaya teşebbüs edenlerin sayısından Auschwitz'te işlenen suçların büyüklüğüne hep beraber göz atacağız. Ama öncesinde Auschwitz toplama kampının işleyişine bir göz atalım. Auschwitz, Nazi diktatörü Adolf Hitler'in emriyle İkinci Dünya Savaşı ve Holokost sırasında yüz binlerce insanın işkence görüp öldürüldüğü altı imha kampının en büyüğü ve en ölümcülüydü. Holokost sözcüğünü biraz açmamız gerekirse İbranice Olah kavramının Yunanca çevirisidir. Olah, Yahudilikte tamamen yakılmış bir tür adaktır. Holokost sözcüğü Yunanca holokaust'tan, holos tüm, komple ve kaustos yakılmış, köz olmuş sözcüklerinin birleşmesinden oluşur ve tamamen yakılmış, yanıp kül olmuş anlamına gelir. Kaustos sözcüğünün kökü yakmak anlamına gelen kaleim sözcüğüne dayanır. Auschwitz toplama kampı kompleksi kendi türünde Nazi rejimi tarafından oluşturulan en büyük kamplardan biriydi. Üç ana kamptan oluşuyordu. Kampların hepsinde zorunlu çalıştırılmak için getirilmiş ve hapsedilmiş esirler vardı. Kamplardan biri uzun süre öldürme merkezi olarak da kullanıldı. Kamplar savaş öncesi Almanya-Polonya sınırında yer alan Yukarı Silesya yakınlarında Krakow'un yaklaşık altmış kilometre batısında kuruldu. Yukarı Silesya bölgesi Polonya'nın işgali ve ele geçirilmesinden sonra bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Nazi Almanya'sına katıldı. S S subayları Polonya'daki Auschwitz şehri yakınlarında üç tane ana kamp kurdu. Mayıs bin dokuz yüz kırkta Auschwitz bir, kırk ikinin başında Auschwitz iki, aynı zamanda Birkenau'da denilmektedir ve Ekim bin dokuz yüz kırk ikide Auschwitz üç, Monowitz de denilmektedir, kampları kurdular. Auschwitz toplama kampı kompleksi toplama kampları müfettişliğinin emrindeydi. bin dokuz yüz kırk birden itibaren toplama kampları S S Operasyonları Merkezi Bürosu'nun Mart bin dokuz yüz kırk ikiye kadar toplama kampları müfettişliğinin alt kuruluşuydu. Mart bin dokuz yüz kırk ikiden Auschwitz kuruluşuna kadar müfettişlik S S Ekonomik İdari Merkez Bürosu'na bağlıydı. Kasım bin dokuz yüz kırk üçte S S İdaresi Auschwitz-Birkenau ve Auschwitz-Monowitz kamplarının bağımsız birer toplama kampı olacağını belirten kanun hükmünde kararname yayınladı. Auschwitz birin komutanı Auschwitz'e atanan bütün S S birimlerinin S S garnizon komutanı olarak kaldı ve üç kumandanın en kıdemlisi oldu. Esirlerin kayıtlarını tutmak ve çalışmalarını düzenlemekle yükümlü S S bölümleri Auschwitz birde kalarak kampın merkez idaresini sağladı. Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte Auschwitz iki, Auschwitz bir ile yeniden birleştirildi. Auschwitz üçün ismi değiştirilerek Monowitz toplama kampı oldu. Modern çağın en büyük trajedilerinden biri olan Holokost sayısız filme ve kitaba ilham verdi. Bu çalışmalar izleyicilerin ve okuyucuların bu dönemde bireylerin başına gelenlerle empati kurmasına yardımcı oldu. Ancak bu dehşetlerin ölçeğini kavramak zor olabilir. Birazdan Alman işgali altındaki Polonya'da bin dokuz yüz kırktan yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz kırk beşteki kurtuluşuna kadar faaliyet gösteren Auschwitz ölüm kampı ile ilgili bazı yıkıcı gerçekler ve rakamları size aktaracağım.
Auschwitz'e kaç kişi gönderildi? Holokost Anıt Müzesi'nin rakamlarına göre bir milyon üç yüz bin kişinin işgal altındaki Polonya'da ölüm kampına gönderildiğini, bu toplamın yaklaşık bir milyon yüz bin kişisinin ise Yahudi olduğunu ve bunların dokuz yüz altmış bininin kampta öldüğünü açıkladı. Geri kalan yaklaşık iki yüz bin kişi ise ağırlıklı olarak Yahudi olmayan Polonyalılardan, zihinsel engelli kişilerden, Romanlardan, eşcinsellerden ve Sovyet savaş esirlerinden oluşuyordu. Auschwitz'te kaç kişi öldürüldü? Kampta toplam bir milyon yüz bin tutuklu, başka bir deyişle Auschwitz'e gönderilen insanların yaklaşık yüzde seksen beşi öldürüldü. Auschwitz'te sağ kalanlar İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda kamptan ayrılanlar, kampın kurtarılmasıyla ilgili bir film çeken bir Rus fotoğrafçı tarafından fotoğraflandı. Bunların kamp kıyafetlerinin üzerinde Alman sloganı Arbeit macht frei, çalışmak birini özgür kılar yazısı ise dikkat çekiyordu. bin dokuz yüz kırk beşte kamptan kaç kişi kurtarıldı? Kampların Sovyetler tarafından ele geçirilmesiyle serbest bırakılan yedi bin kişiden çoğu çok hastaydı veya ölmek üzereydi. Haftalar önce Sovyet güçlerinin kamp sistemine yaklaşmasıyla birlikte yaklaşık altmış bin mahkum tahliye edildi ve bugün ölüm yürüyüşleri olarak bilinen kompleksten uzağa, batıya, Władysław'a doğru yürümeye zorlandı. Bu yürüyüşlerde on beş binden fazla insan genellikle açlığa ve soğuk havaya yenik düşerek öldü. Ayakta duramayanlar S S muhafızları tarafından vuruldu. Kamplar toplam beş yıl faaliyette kaldı. üç kamptan ilki bin dokuz yüz kırkta açıldı. Kampların Sovyet ordusu tarafından kurtarılmasının ardından bin dokuz yüz kırk beşte hepsi kapatıldı. İkinci Dünya Savaşı hava keşif filminde fotoğraf analizi ve tekniklerini kullanan iki C I A analisti bin dokuz yüz kırk dörtte Auschwitz toplama kampındaki Birkenau imha biriminin bilinen tek fotoğrafını üretti. Kamplar toplamda beş yüz dönümlük bir alana yayılıyordu. Bugün sitede yüz elli beş bina ve üç yüz kalıntı kalmıştır. Auschwitz'e gönderilen Macarların sayısı dört yüz yirmi altı bin, Polonya'dan üç yüz bin, Fransa'dan altmış dokuz bin, Yahudilerden sonraki en büyük ulusal grupları oluştururken Macaristan'dan gelen mahkum sayısı diğer tüm ülkelerden daha fazlaydı. Auschwitz'e gönderilen çocukların sayısının iki yüz otuz iki bin civarında olduğu söylenebilir. Auschwitz'te öldürülen çocukların sayısı hakkında kesin bir bilgi olmamakla beraber kesin olan ise tek bir günde on Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte sekiz yüz çocuğun gazla öldürüldüğüdür. Mağdurların geride bıraktığı ayakkabıların sayısı ise tamı tamına yüz on bin çift. Ayakkabılardan oluşan dağın dışında kampın kurbanlarının geride bıraktığı envanterde üç bin sekiz yüz valiz, seksen sekiz binden fazla gözlük, üç yüz yetmiş dokuz çizgili üniforma, kampa en sonunda yeniden yerleştirileceklerine inanan mağdurlar tarafından getirilen iki yüz kırk altı dua, şal ve on iki binden fazla tencere ve tava Birkenau Vakfı tarafından korunmaya devam ediyor.
Kaçmaya teşebbüs eden tutuklu sayısı. Kaçmaya teşebbüs eden dokuz yüz yirmi sekiz mahkum arasında yüz doksan altısı başarılı oldu ve savaşın sonunu görmek için hayata tutunmayı başardı. Birçoğuna yardım edildi. Polonyalı siviller tarafından sevilmeyen ve hatta nefret edilen S S kampı ve çalışanları kaçanların emniyet içinde hayata devam etmeleri açısından büyük yarar sağladı. Temmuz bin dokuz yüz kırkta S S komutanı yerel polise yazdığı bir mektupta yerel halkın S S garnizonuna karşı her şeyi yapmaya hazır olduğunu gözlemlediğini bildiriyordu. Kaçmayı başaran her mahkum ilk Polonya çiftliğine varır varmaz bütün olası yardımlara ulaşmış oluyor ve bu sayede hayata tutunmayı başarıyordu. Her kışlada tutulan tutuklu sayısı bin iki yüz. İki katlı kışlada aslen sekiz yüz mahkumun kalacağı şekilde tasarlanmıştır. Ama kampa gönderilen insanların sayısının fazla olması nedeniyle kışlada tutulan tutuklu sayısı hemen hemen iki katına çıkmış oluyordu. Kamplarda çalışan personel sayısı beş yıllık görev süresi boyunca iki yüz kadın gardiyan da dahil olmak üzere yaklaşık sekiz bin dört yüz kişi kampta çalıştı. Mevcut sınırlı bilgiye göre çalışanların çoğu Katolik veya Lutheran idi. Kampta çalışan erkeklerin sadece yüzde yetmişi ilkokul eğitimi alırken yüzde beş nokta beşi ortaokul sonrası eğitim almıştır. Savaş sonunda suçla itham edilen personel sayısı altı yüz yetmiş üç. Suçla itham edilen altı yüz yetmiş üç kişiden bazıları ölüm cezasına çarptırılırken veya yıllarca hapis yatarken çoğu suçlardan beraat etti. Kamplarda çalıştıkları bilinen diğer eski S S işçileri mahkeme tarafından tanık olarak çağrıldı ancak kendileri yargılanmadı. İnsanlık tarihinin bundan sonra böyle acılar yaşamaması temennisiyle videoyu sonlandırıyor ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup zili aktif hale getirebilirsiniz. Bir tür